Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemi, abim mi daha çok tanıyor, ben mi?
Evet, bakalım hanginiz daha çok tanıyorsunuz? Şimdi başlayalım bakalım. Benim en uğurlu sayım kaç? Kopya çekmek yok. 7. Aferin.
Bari.
Kim C bu nasıl biliyor ya?
<laughs> Bir bir
Bilmem.
Bilmez.
yapak o zaman.
Ben de şaşırdım ikinizin bildiğine.
1-1. Tamam. Bunu çevirdik.
Evet.
Ama burada gözüküyor ya.
Evet.
Şuraya koy.
Peki benim en çok sevdiğim yemek. Kopya çekmek yok. Evet. Ciğer.
Doğru mu?
Mantı.
Mantı. Mantı.
<laughs> Doğru. 2.
2-1 Ceylin yeniyor.
Ciğeri hiç sevmiyorum.
2-1. Ha, ben onu en sevdiğin olarak kaldım.
Et türü sevmiyorum yani.
Hayır hayır.
Tamam.
Şimdi benim en sevdiğim renk. Bakalım bilebilecek misiniz?
Bu.
İkiniz de bilemediniz. Mavi.
Kırmızı.
Benim en çok sevdiğim renk mavi.
Siyah demiş.
2-1 hala.
Evet, şimdi benim en çok sevdiğim futbolcu. Evet.
Futbolcu mu?
Evet.
Ben biliyorum.
Kafası yamuk olan.
Muslera. Hayır. <laughs> İkiniz de.
<laughs> Muslera?
Aa, evet, Muslera.
Aa, 2-2.
Kafası yamuk olan dedin
Abin bildi. Hayır.
Hayır.
ya sen.
Cenk Tosun değil.
Hayır. Cenk Tosun değil.
Hadi.
Ne diyor?
Muslera. Galatasaray. Evet, şimdi en sevdiğim takım dersem zaten kopya vermiş oluyorum.
Bunu bileceğiz. Yazamadım da.
Galatasaray.
Evet.
Şu anda 4-4.
Evet, onu bilmememeniz mümkün değildi zaten.
Trading.
Şimdi en sevdiğim şehir.
Şehir.
Bunu bilmiyorum ki.
Evet.
Ben biliyorum.
Ha, biliyorum.
Yaşadığımız şehir mi? He?
Tamam.
Sen ne yazdın?
Gösteriyorum. İzmir.
Bilemedin. Bilemediniz. Kayseri.
Ya anne niye?
Ya anne yaşadığımız yer.
Ben memleketimi seviyorum çünkü. Evet. İzmir'e gittim. Mersin'e de gittim ama Kayseri benim şehrim.
İzmir olacağını tahmin
Kaç tane soru kaldı?
Evet, şimdi en sevdiğim meyve.
ediyorum. Meyve.
Evet.
Ben biliyorum. Gerçek mi? Ya anne gidelim.
Ya kopya mı verdin?
Hayır.
Ben değiştiriyorum.
Hayır.
Ne?
Karpuz.
Evet.
Yok.
Erik.
Karpuz.
Erik hiç yemem.
<laughs>
<laughs> Ya
Karpuz.
Karpuzu çok severim.
5-4 ya. Ben nasıl yeniliyorum ya?
<laughs>
Oley. Arkadaşlar abim bir de diyordu ki bana video başlamadan önce sen beni yenemezsin diyordu.
Evet. Evet, şimdi en sevdiğim içecek.
İçecek.
Evet.
Evet. Ben biliyorum. Bu mu?
Kopya yok.
Sen ne yazdın?
Enerji içeceği.
Hayır.
Türk kahvesi.
Türk kahvesi.
Ha, o
Her zaman
5-5.
içecek değil ki kahve.
ama içecek.
İçecek ama.
Her gün içtiğim benim ne? Türk kahvesi.
Kaç tane soru kaldı?
Bilmiyorum. Devam ediyoruz. En sevdiğim hayvan.
Hayvan. Ben biliyorum, bana söylemişti. Bana söylemişti.
Ha biliyorum ben.
Kopya yok.
Ha biliyorum.
Köpek, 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 köpek.
Görkem bu oyuna başlamadan önce.
Ben biliyorum.
Köpek.
Aferin köpek.
Ya ama Ceylin nasıl biliyor ya?
Bu oyunu başlamadan önce Görkem çok iddialıydı.
Kaç kaç? 6-6.
Oley. Şimdi inşallah. Hayır, 6-6 değil.
6-6.
Daha yeni bilemedin, 4'tüm 5'tim.
Tamam sonra ben geri bildim ya.
Tamam peki.
Türk kahvesi.
O zaman boyumu soruyorum size. Boyum kaç? Ceylin bu konularla herhalde aşina değil.
Bilmiyorum.
O yüzden bilemeyebilir. 1 nokta.
1.76 mı? 74 mü?
Tamam.
Kaç?
75. 1.75.
Seninkini alayım Görkem.
<laughs> Ay.
Şimdi ben bunun hangimiz yakınsak ona puan versin.
Evet.
Ben 76 mı desem 74.
Ya hadi artık.
Anne kağıt bitti.
Tamam.
Ceylin oyunun başında Görkem abi ne demişti?
Ne demek?
Ben hepsini biliyorum demişti.
74. Bildin mi?
Ceylin bildi.
Nasıl ya?
<laughs> Bir de bunu da öyle.
Kaç senin boy?
1.76.
Ben biliyorum işte ya.
Oley!
Geç.
Bitmedi ki.
Ama kartlar bitti. Kartlarımızı aldık geldik arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Zaten iki sorumuz kaldı.
Bunları da ben bilirsem kazanıyorum.
Şimdi dur kaç kaç? Ceylin bildi.
Onu hesaplamadım. Sonra hesaplarsın.
7, ben 7, bu 6.
Ha evet. 6.
Tamam. O zaman şimdi soruyorum ki benim hobilerimden en çok neyi seviyorum?
Hangi?
Neyi seviyorum?
Neyi seviyorsun?
Bak.
Gezmeyi?
Gezmek anne ne? Gezmek.
Gezmek değil hobim.
Nasıl değil?
Değil. Her gün gezmedeyiz.
Futbol oynamak mı?
<laughs>
<laughs> Ne?
Hayır. En sevdiğim şey. Hadi bir daha şans veriyorum. Altına yazabilirsiniz.
Tamam.
Ne ya?
Aa.
Ceylin bilmemesi lazım.
Yani bunu sürekli yapıyor olmam gerekmiyor.
D. D.
Sadece sevdiğimi söylüyorum.
Bana de. Bana. <laughs>
Ne ya? Kopya ver.
Hangi harfle başladığını söyle.
Hayır ya, kopya ver.
Su.
Ne?
Su.
Nasıl?
Su hobi değildi ki.
Kopya su.
Su mu?
Su hobi değil.
Kopya su.
Su hobi değil.
Ha.
Hadi süreniz doluyor.
Kopya su. Nasıl su?
Havuza. Doğru mu?
Havuza gitmek.
Yes! Sen bilemedin. Hayır anne.
Tamam zaten.
7 7.
Tamam.
Havuza gitmek, yüzmek, tatile gitmek, denize gitmek.
Ya anne ya. Ama benim aklıma nasıl gelmedi?
Tamam.
Su.
Sen su diyorsun.
Son sorumuz
En büyük hobilerim su.
Ben de su içeceğim.
ne?
Peki telefondan Samsung'u mu daha çok seviyorum? iPhone'u mu daha çok seviyorum?
Yazdım.
Ne?
Evet.
Abim görmesin.
iPhone değil mi? Hayır.
Samsung ve kazandı.
Samsung. Çünkü iPhone telefonu sevmiyorum ben. Kullanışı çok zor.
Kazandı.
Niye? Arkadaşlar 8-7 yendi abim. Bu uğursuz kalem için oldu. Kırmızı kalem olduğu için. Bu da mavi kalem olduğu için. Aslında mavi kalem ben olsaydı yeniyordum.
Tamam sus. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Takip etmeyi unutmayın.